Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. AK Parti Belediye Başkan Adayı Tahsin Babaş, Candaroğlu Mahallesi'nde yaptığı konuşmada tutamayacağı sözleri verenlere kanmayın dedi. Dünya Su Günü'nde N T V programına konuk olan Kastamonu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kasım Yenigün, dünyada ve ülkemizde görülen iklim değişikliği ve su krizi hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Kasım Yenigün, az suyla yaşamayı öğrenmeliyiz dedi. Felaketin eşiğinden dönüldü. Cide'de doğalgaz tüpleri taşıyan tırın dorsesinde çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Büyük Birlik Partisi'nden Babaş'a destek. Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mahir Alan, AK Parti Belediye Başkan Adayı Tahsin Babaş'ı ziyaret ederek destek açıklamasında bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı tarafından Beyçelebi Mahallesi'nde mahalle buluşması gerçekleştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı, Kastamonu'nun kaderini değiştireceğiz dedi. Turnaların göçüne kar engeli. Avrupa'ya göç eden turnalar kötü hava şartları sebebiyle Kastamonu'da mola verdi. Haberlerin devamı için Kastamonu Gündem Gazetesi nokta com sitesinden ya da Gündem otuz yedi gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.